Herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden Aston Martin kariyerine son iki yarışa girilirken devam ediyoruz. Las Vegas'tayız. Las Vegas caddelerinde, Nevada'da, Nevada eyaletinde Las Vegas'tayız. Bakalım nasıl bir yarış olacak. İlk defa yarışıyoruz burada. Bakalım Aston Martin'le beraber neler yapacağız. Şampiyonada şu anda Charles Leclerc'e karşı 25 puanlık bir fark açmış vaziyetteyiz ve bu yarışta Charles Leclerc'e karşı 1 puan fark açmamız dahilinde direkt şampiyonluğumuzu ilan edeceğiz.
Okay, no issues with tyre wear for now.
Bakalım nasıl bir yarış olacak.
Keep taking care of it.
Bu arada geçen yarışta artık ICE içten yanmalı güç ünitelerimizin aşınma değerleri çok fazla arttığı için bu yarışa bir tane içten yanmalı motor taktık ve 5 sıra grid cezası alacağız. Onu da söyleyeyim. Şimdiden onun da bilgisini vereyim. Yani pole pozisyonunu alsak dahi polden başlayamayacağız. Onu şimdiden söyleyeyim. Yani Las Vegas oyuna ilk geldiği zaman turlayıp ondan sonra belki arkadaşlarla bir iki kere girip oynadığım bir pist.
30 seconds left in the session.
Tamamen ben de bilmiyorum ki, yayından önce de hatırlayanlar varsa girip biraz tur attık öğrenmek adına. Direkt öyle girdim yani yarışa. Hiçbir kas hafızam yok. Direkt kas hafızasını birazcık yarıştan önce oluşturmaya çalıştık. Bakalım ne kadar etkili olmuş, hep birlikte izleyip göreceğiz. Özellikle ikinci sektör teknik işte buralar süre kazanabiliriz burada AI'ye karşı. AI da düzlük hızımıza hemen çok benzer. Biz birazcık da yine downforce ağırlıklıyız ama tabii düzlükte çok bir şey değişmiyor. Çünkü araç biraz sonra göreceksiniz. Yani 350 kilometreden sonrası yok arabanın. Hani sınırlanıyor kalıyor. Ondan sonrasını görmüyor. Devir bitiyor. Öyle diyeyim. O da biraz enteresan tabii. Şu anda da yani Q1 seansındaki ikinci hakkımızdayız. İlk hakkımız çok iyi olmadığı için maalesef ki bir kere daha piste çıkmak zorunda kaldım. Aslında 10. sırada şu an için geçebiliyoruz gibi duruyor ama ben riske atmak istememiştim ki bu turda çok temiz bir tur değil. Ben konuşurken dikkat ettiyseniz çok temiz bir tur olmadı. Turda çok temiz olmadığı için maalesef ki şu anda da işte görüyorsunuz son virajda yaptığımız hatayla beraber turu bırakıyoruz ve şu anda Q1 seansını 10. sırada geride bırakıyoruz. Charles Leclerc kendisi şu anda Q1'i lider bitirmiş vaziyette. Leclerc'in temposu gayet iyi gözüküyor. Biz de şu an için nispeten sallantılı başladık. Umarım Q3'e kalabiliriz. Biraz sıkıntılı olacak bizim Q3'e kalmamız ama bakalım. Elimizden geldiğince Q3'e kalıp yukarılardan yarışa başlamaya çalışacağız. Dediğim gibi 5 sıralık bir grid cezasını da alacağımızı tekrardan belirtmek istiyorum. Ve şu anda Q2 seansındaki son turumuzdayız. 0 set lastiğiyle atacağımız turdayız. 0.2 saniye kadar bir gelişimimiz var. Bakalım bu gelişimle beraber kendimizi Q3'e atabilecek miyiz ki şu anda 12. sıradayız.
Şu anda eleniyoruz böyle biterse eğer sıralama seansı. Ama bu arada ufak duvara değdik ve maalesef sağ ön kanadımızda bir hasar var. Bu çok iyi olmadı. Önümüzdeki virajda biraz downforce kaybedebiliriz. Allah'tan önümüzde düzlük var. Çok bir şey kalmadı ama burayı iyi dönmemiz gerekiyor şu anda. Kanat hasarımız da var. Fena dönmedik şu anda ve 0.4 saniyelik bir gelişimle beraber ilerliyoruz ama kanat hasarı biraz sıkıntı yaratabilir bize. Şu anda da Albon 11. sırada. Tahminimce bizim bu gelişimimiz bizi Q3'e atmaya yetecek ama ufak bir kaybımız var şu anda downforce olarak. Şu viraj kombinasyonundan iyi çıkmamız lazım. Şu anda iyi bir frenlemeyle beraber şu anda geldik. Maalesef körbe temas ettik. Birazcık süre kaybettik orada ama çıkış kısmında yine 0.5 saniye yakın bir gelişimle çıkmıştık. Ve şu anda 450 saniye bandında çizgiye doğru ilerliyoruz. Bakalım bu derece bizi Q3'e geçmeye yetecek mi? Ve 1.30.6 ile beraber 8. sırada kendimizi Q3'e atmayı başarıyoruz. Yani duvara temas ettik maalesef. İstemediğimiz bir şeydi bu. Yani görüyorsunuz sanki sezon başında hani daha orta saha takımı gibi bir halimiz var. Maalesef Las Vegas'ta ne bana uyuyor Las Vegas ne bizim aracımıza uyuyor. Düzlük hızı da biliyorsunuz maalesef yok hani 350 geçmiyor araba. Kullandığımız kanatlardan dolayısıyla belki düzlükte daha fazla süre kazanır. Bu arada Verstappen ve Carlos Sainz iki favori isim Q2'de elenmiş vaziyette. Bu da yarışın ilerleyen kısımlarında onların yükselişini izleyeceğimiz anlamına gelir. Tabii biz de geriden başlayacağız. Şu anda pole pozisyonu için mücadele etmemiz biraz zor gözüküyor ama elimizden geldiğince yukarıdan başlayıp alacağımız cezayla beraber iyi bir şekilde start almamız gerekiyor ki şu anda maalesef ki ilk turumuzda eski lastikleri kullandım ve son hakkımıza set lastikleri bıraktım. Yani uzun bir süredir ilk defa yaptığım bir şey bu, onu da söyleyeyim. Yani hatırlarsanız her zaman bir veya iki tane sıfır set lastiğimiz olurdu yarışa ama burada çok zorlandığımız için bütün lastikleri kullandım neredeyse ve şu anda da sıfır set lastiklerle beraber çok mükemmel bir ilk sektörü geride bırakamadık maalesef ki. Daha iyisi olabilirdi büyük ihtimal. Özellikle ilk virajı gördünüz zaten. Kötü bir çıkış oldu ve şu anda da yine 3. viraj çıkışında zaman kaybettik. Burada biraz süre kazanacağız gibi gözüküyor en azından. Bakalım çizgileri doğru kullanmaya çalışıyoruz şu anda. Çekiş kısmında gaza oturduk derken yine duvara temas ettik maalesef ki. O duvarla benim alıp veremediğim var anladığım kadarıyla. Ve yine duvara temas ettik. Yine kanat hasarımız var maalesef ki. Nokta bir saniye bir gelişim var. Burada da çok süre vardı aslında ama özellikle ilk sektör çok kötü gelince hani turdaki bütün gelişimi bırakmış olduk. Yine duvara temas ettik maalesef ki yani. Yine yeniden duvara çarptık bulunmaktayız ve şu anda düzün sonuna gelinirken çeyrek saniyelik bir gelişimimiz var. Bakalım bu gelişim bizi kaçıncı sıraya atacak? Maalesef hiçbir yere atmadı ve 10. sırada seansı tamamladık. Aslında güzel bir tur çıkartabilirdik ortaya. 2. 3. sıradan başlayacak bir tur atabilirdik ama ilk sektörde yaptığımız hatalar, ikinci sektörde duvara çarpmamız, ondan sonrasında yine maalesef ki hatalar zinciri ve 0.8 saniye geride 10.yüz ve McLaren'ler 1-2 yapmış.
With qualifying finished, it's time to remind ourselves once again of our top three: Norris, Oscar Piastri, and George Russell.
Hatta ilk 6 takım 3 takım dizilmiş vaziyette.
Goodbye for now then, but really we're just getting...
Leclerc 7. sıradan başlıyor. Bizim için iyi haber. Biz de yarışa 15. sıradan başlayacağız. 2 McLaren, 2 Mercedes ve 2 Alpine ilk 6 sırayı kapatmış vaziyetteler. Leclerc 7. sırada, biz 15. sıradan start alacağız. Şu anda, pardon, 12. sıradayız. Evet arkadaşlar, şunu söyleyeyim, şu anda yarış ekranını görmüyorsunuz maalesef ki. Orayı göstereceğiz zannettim, kusura bakmayın.
Here we go then, the formation lap gets underway and the excitement here is building.
Bizimle beraber ceza alan isimler var ama ben niye yarışın başını göstermiyorum diye sorarsanız, yayında bizi oynuyorduk bu yarışı.
The pace here ever closer to the start of the race. Which team will come out on top?
Başlamıştık 15.
Who's got their strategies right for today's race?
16. tura kadar gelmiştik ve bir kırmızı bayrak çıkmıştı ve o kırmızı bayrak çıktığı anda oyun maalesef hata verdi.
Well, we'll soon find out.
Ben drive thru cezası yedim. Drive thru cezası yedikten sonra da oyun çöktü ve kapandı. Hani benim istemim dışında, benim hareketlerim dışında oyun çöktü ve o yarış çöpe gitmiş oldu ki çok keyifli ve zor bir yarış aslında ama güzel bir yere doğru gidiyordu aslında kırmızı bayraktan sonra.
So as all the cars reform the grid, the drivers will be hoping to get a strong start. They'll want to earn some valuable points in today's race, with final communications being done with their race engineers, ensuring the planned strategies are all in place.
Maalesef o yarışı sizlere ulaştıramadım ve o yarış bittikten sonra, oyun çöktükten sonra tekrardan girdik ve yarışa direkt kaldığımız yerden başlıyoruz. Bizimle beraber cezalan isimler de var. O yüzden biz 12. sıradan start alıyoruz. Onu da söyleyeyim. Normalde 15. sıradan start alacaktık. Önlerden ve arkalardan alan cezalarla beraber 12. sıraya kadar yükselmiş olduk. Şu anda da görüyorsunuz. Garip bir şekilde geldiler grid'e ve yan bir şekilde başlayacak arkadakiler, biliyorsunuz zaten ve ona rağmen buna rağmen kötü sıralama seansına rağmen cezamıza rağmen bir şekilde ikinci defa hatta ben kendi adıma start'a geçiyorum ve şu anda artık her şey hazır. Las Vegas'ta 12. sıradan start alacağız. Charles Leclerc'e karşı bir puan fark açmamız halinde şampiyonluğumuzu ilan edeceğiz ve şu anda Las Vegas'ta startı veriyoruz. Bakalım iyi bir start almaya çalışacağız. Sert lastiklerle yarışa başladık. Diğerlerinin çoğunda ortamları görüyorum. Yumuşak lastiğe başlayan isimler de var. Şu anda Alexander Albon'la yan yanayız. Bir sıra kaybettik starta göre, arkaya da kaydırarak döndük birazcık. Şu anda oval virajı da geride bırakıyoruz ve 14. sıradayız. Şu anda startın ardından maalesef ki Hülkenberg ve Alexander Albon'a geçilmiş durumdayız şu anda. İçeriden Valtteri Bottas kendisini göstermiş. Şu an dış tarafa doğru attık biz de frenlemedi kendimizi. Alexander Albon şu anda lastik avantajıyla beraber önümüzde kalmayı başardı. Bakalım takibi sürdürüyoruz. Elimizden geldiğince derken bu arada içeriden Yuki Tsunoda çok geç daldı oraya. Valtteri Bottas atak yapmaya çalışırken bizi de az kalsın biçiyordu. Şu anda 14. sırada ilerliyoruz. Maalesef starta göre 2 sıra kaybımız var. 0 set yumuşak lastiğimiz olsaydı yumuşak lastik kullanacaktım ama 0 set yumuşak lastiğimiz olmadığı için arkadaşlar maalesef ki sıralama seansında yaptığımız hatalardan dolayı lastiğimiz hepsi bitti ve şu anda sert lastiklerle yarışa başlayıp ortamlara geçiş yapacağız, onu da söyleyeyim. Belki bir güvenlik aracı periyodu vesaire gelirse o şekilde geçebiliriz.
Yumuşak lastikleri onun dışında kullanmayı düşünmüyorum. İki set orta hamurumuz var ve tabii ilk yarışta da bir deneyim oldu bize. O yarışta da orta hamurlarla başlamıştık yarışa diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam ama şöyle bir şey olmuştu. Orada orta hamurların performansı gayet iyiydi. Sert lastikler çok iyi çalışmıyordu. O yüzden sert lastikleri ilk stintte 10-11 tur kullanacağız ve ikinci stintte de 13-14 tur boyunca orta hamurları kullanacağız ki undercut'la beraber AI'nin önüne geçmeye çalışacağız. Çünkü burada lastik aşaması düşük. O yüzden sert lastiklerden kullandım. Normalde yumuşak lastiğimiz olsa yumuşak lastiği kullanacaktık ama dediğim gibi sıfır set olmadığı için kullanmak istemedim. Yani orta hamurlarla 13-14 tur boyunca rahat bir şekilde yarış sonuna kadar gidebileceğiz. Onun deneyimini öğrenmiş olduk. Çöken yarışta, hani patlayan yarışta öyle diyeyim. Onu biliyoruz. O yüzden öyle bir stratejimiz olacak. Şu anda da Hülkenberg'e karşı arkadan biraz temas ettik. Yani dış tarafa doğru gösteriyoruz.
DRS has been enabled this lap. You can use DRS when you're within 1 second of the car ahead and in the DRS zone.
Dış taraftan tutmaya çalışıyor şu anda Nico Hülkenberg. Sert lastiklerle beraber tutuş biraz zor oluyor bizim için. Şu anda iç tarafta kendisi yerini aldı ve Hülkenberg önümüze geçmeyi başardı. Çizgiyi kaçırdı biraz. DRS'miz olacak Nico Hülkenberg'e karşı. Kendisi şu anda iç tarafa doğru kapandı. Dış tarafı bize bıraktı Haas pilotu. Dış taraftan geç bir frenle beraber geliyoruz. İçeride direnmeye çalışıyor Haas pilotu ama şu anda avantaj çizgi bizde ve 13. sırayı almış vaziyetteyiz ve 3. turun sonuna doğru ilerlerken DRS de artık an itibariyle aktif. İleride inanılmaz bir grup var. Şu anda McLaren'lerin başını çektiği bir grup.
Tyre condition still looking good.
Bu arada Alexander Albon arkayı kaydırdı. Viraj çıkışında ve arkadan biraz kendine temas ettik ama şu anda bir hasarımız yok kendisine karşı. Enteresan bir şekilde orada ayağını gazdan çekmiş Alexander Albon şu anda iç tarafta bize boş bıraktı.
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
Geç bir frenle beraber geliyoruz. Hamilton'a karşı gelecektik. Neredeyse ufak bir arkadan kayma var bizde de şu anda Hamilton'ın aracında ufaktan bir temas ettik ama şu anda Alexander Albon iç taraftan tutmaya çalışıyor. Yumuşak lastiğiyle beraber tuşu bize göre daha iyi ve önümüzde kaldı, yine maalesef arkayı kaydırdı ve temas ettik şu an Alexander Albon'a.
Okay, no issues with tyre wear for now.
Maalesef ki şu anda bir hasar var mı diye bakıyorum ama bir problem yok gibi ama bize düzlükte süreye mal oldu Alexander Albon.
Keep taking care of them.
Dış taraftan tutmaya çalışıyor şu anda yumuşak lastiklerle beraber. Kendisinin tutuşu hala çok iyi. Maalesef sert lastiğin yol tutuşu çok iyi değil. Ama mecburiyetten <laughs> kullanıyoruz dediğim gibi. Başka lastiğimiz olmadığı için şu anda da Albon yine bir farklı bize göre daha kötü bir çizgiden döndü. Şu anda switchback atmaya çalışıyoruz kendisine ama kendisi şu anda önümüzde kalmayı başardı. Maalesef ki Albon'u geçemedik. Bu arada 3 kere temas ettik. Bayağı da sert vurduk aslında.
No need to worry about the tyre condition for now.
Albon'a da, arkadan Hamilton'a da ama kanadımız kırılmadı.
Everything's looking good.
O da enteresan. Bu arada şu anda yine çok zor bir frenlemeyle geldik. Duvara temas ettik bu sefer de. Yine hasar var mı diye bakıyorum.
Tyre condition still looking good.
Yine hasar yok araçta. Enteresan bir şekilde sağa sola vura vura gidiyoruz. Pilotlara çarpa çarpa gidiyoruz ama şu anda hasar almadık. Ön tarafta da Sainz Hamilton mücadelesini görüyorum. Oraya Russell dahil oldu. Yine temas ettik Alexander Albon'a. Dış tarafa doğru attık kendimizi şu anda Williams pilotuna karşı. Yan yanayız Williams'la beraber.
Kendisi çekiş kısmında bu sefer bizden daha kötü.
Yellow flag.
Avantaj çizgi bizde. İleri doğru ilerliyoruz. Sarı bayraklar var. Bir Alpine pilotu yavaşlamış vaziyette yanlış görmüyorsam şu anda.
Someone's come off ahead of you. There's a yellow flag ahead.
Ön tarafta Sainz, Russell, Hamilton üçlemesi.
No threat of rain for the time being. Conditions look good.
Albon bizi geride bıraktı şu anda.
Dryers definitely seem like the fastest tyre at the moment.
Çok yavaşladı Ocon. Ocon'u geçemiyoruz. Ocon çok yavaş gidiyor. Ocon dönmüyor. Ocon gitmiyor çünkü Ocon'un bir arızası var ve arkadan yine Albon'a çarptık.
No tyre concerns at the moment. Just focus on the driving.
Albon'a dördüncü kez çarptık arkadaşlar şu anda ve yine hasar yok arkadaşlar. Çok enteresan. Yani anlamadığım bir şey, acaba oyun bug'a mı girdi?
Okay, clear.
Hani oyun çöktü, yarış falan bug'a mı girdi? Yani çoktan kanat kırmamız gerekiyordu bu kadar temasa rağmen ama araçta hani bir sıkıntı da yok. Enteresan bir şekilde gerçekten ilerliyoruz şu anda. Alexander Albon'u geride bıraktık derken Valtteri Bottas kendisini geç bir frenle beraber içeriye attı ve 11. sırayı aldı ve Esteban Ocon'un yarışçı kalması bize orada inanılmaz bir derecede süreye mal oldu. Yani kendisi orada motor patlattı, kenara çekileyim derken Albon kendisini geçemedi. Mercedes'in dahil olduğu grup görüyorsunuz, Hamilton 3 tane fark açtı bu şekilde.
Brilliant.
Maalesef ki orada Ocon yavaş kalınca biz de hani artık ha dönecek ha döndü ha döndü ha dönecek diye gaza basınca arkadan temas ettik ve maalesef ki hani bu temasların sonucunda bize zaman kaybı yarattı, pist üzerindeki zamana mal oldu ve şu anda 11.
Nice move. Keep going. Okay, gap ahead is 3.0 seconds.
sırada Valtteri Bottas'ı geride bırakarak ilerledik ve 10. tura geldiğimizde ön taraftaki grubu yakalamayı başardık. Herkes turdan tura mücadele ediyor ve şu anda Oscar Piastri kendisi çift pit stop stratejisine yönelmiş vaziyette ve kendisi yarışın lideriydi.
Piastri's behind. Less than a second separates you. They're on fresh mediums. Their tyres are 2 laps old. Looking they've got one more stop.
Kendisi 3 tur önce pite girmişti ve kendisi şu anda bizim rakibimiz değil.
The time last lap was a 1:34.4.
O yüzden kendisine yol verebiliriz. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Zaten onun bir sırayı Piastri'nin pitiyle beraber kazandık az önce. Ve şu anda kendisi bizim rakibimiz değil. Bizim rakibimiz Charles Leclerc ve Leclerc'i geride bırakmamız lazım pist üzerinde.
We're approaching the pit window and you're going to be on mediums.
Bakalım hep birlikte izleyip göreceğiz. Hani Piastri'yle beraber erken pite girenler var. Enteresan bir şekilde AI'de bazı isimler çift pit stop stratejisine yönelmiş vaziyetteler. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte izleyip göreceğiz. Biz tek pit stopla beraber, erken bir pit stopla beraber tek pit stopa göre ortamlara geçip yarışı bitirmeye çalışacağız. Şu an Sainz'la Perez yan yanalar görüyorsunuz. Yine arkayı kaydırdı Sainz. Yine temas ettik. Yine temas var Carlos Sainz'e karşı. Yani AI viraj ortasında resmen duruyor arkadaşlar.
No need to worry about the tyre conditions now.
Aracı park ediyor viraja.
Everything's looking good.
Hani ben de çok hız taşıyorum. Kendilerini geçmeye çalıştığım için ve ama ona rağmen hala hasar almadık. Gerçekten enteresan bu yaşanan durum. Ben de anlamakta güçlük çekiyorum bu durumu ve 11. turdayız. Dediğim gibi bu turda biz de pite geleceğiz artık. Söylediğim şekilde erken bir şekilde olacak ama yapmamız gerekiyor. Önümüzdekilere karşı bir undercut atabilmek için erken bir şekilde pite geleceğiz. Arkada şu anda Piastri bize yaklaşıyor. Carlos Sainz Perez'i geçti. Biz de şu anda kendimizi iç tarafa doğru fırlatıyoruz. Rahat bir geçiş oldu. Düzlükte şu anda Carlos Sainz içeriye doğru kapandı. Kendisi bize karşı savunma çizgisini aldı. İçeriden de kendisini Piastri gösterdi şu anda. Bizim çizgimizi bozdu birazcık Oscar Piastri ve Carlos Sainz 8. sırada. Biz 9. sıradayız ama biz bu tur pite yöneleceğiz. Oscar Piastri bizim hava koridorumuzdan faydalansa da bizi çok ilgilendirmiyor kendisinin ne yaptı ve Yarıştaki pitimizi yapmak için içeriye doğru ilerliyoruz.
Confirmed. We'll receive you at the end of this lap.
Şu ana kadar zor bir yarış oldu. Bol temaslı bir yarış oldu. Gerçekten bizim araç nasıl bir hani şeyden yapıldıysa, malzemeden yapıldıysa hani hasar almadık enteresan bir şekilde. Biliyorsunuz simülasyonda oynuyoruz oyunu. Bunu söylememe gerek yok. Simülasyon hasar ayarları var. Maalesef sol ön lastikte bir sıkıntı var. 3.7 saniyelik bir pit stop yaptık.
We had an issue attaching the front right wheel.
Bu bize pist üzerinde 1.7 saniye mal oldu neredeyse.
I know it's not ideal, but let's try and put that behind us and get back into this race.
İdeal bir pit stop 2.2 saniye olarak kabul edersek neredeyse 1.5 saniye, 1.6 saniyeye mal oldu pist üzerinde bize.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Maalesef ki kötü pit geldi. Yani her şey üste geliyor. Çok temas ettik. Ceza aldık. Sıralama seansı iyi geçiremedik. Undercut atalım dedik. Bu sefer de yavaş pit oldu. Sezon genelinde çok iyi bir pit ekibimiz vardı.
Our gap to the car in front is 10.4 seconds.
Maalesef kendileri hata yaptılar bu yarışta. Şu anda öndeki isimlerin tahminimce 3-4 tanesi arkadaşlar. Erken pit yapan isimler. Onlar bir kere daha pit yapacak. 15. sırada gözüküyor şu anda ama dediğim gibi onların ekstra pitleriyle beraber gerçek pozisyonumuzu yakalayacağız ve şu anda da yavaş yavaş ön taraftaki isimleri yakalamaya başladık.
Behind you, just come in for the hard tyres. Car behind, running hard tyres.
Sergio Perez, kendisinin DRS'si var. Kendisine çok fazla mücadele etmeye gerek yok. Bizim bataryamız yok. Kendisi hava koridorumuzdan faydalandı.
Okay, push, push.
Bizim de hava koridorumuz yok.
Gap to the car behind, 4.5 seconds.
Şu anda beraber bir şekilde ilerlememiz bizim için daha olası olacak. Tabi zaten Perez'den daha hızlıyız. Onda sıkıntı yok. Kendisinin hava koridoru olduğu için biz geride bırakmayı başardı. Biz öndekilerden çok uzaktaydık. O bizi o şekilde geçmeyi başardı. Şu anda pitler devam ediyor. Bakalım pitlerin ardından kaçıncı sırayı alacağız. McLaren'ler yine 1 ve 2. sıralarda devam ediyorlar. 3. sırada Max Verstappen'i görüyorum. Kendisi büyük ihtimal pite girmedi ve devam ediyor. Pite girmeden devam ediyor yarışa. Şu anda Logan Sargent'la Albon 2 Williams önümüzde. Perez arkayı kaydırdı. Artık AI'nin, özellikle Williams'ların temposunun düştüğü aralığa girmiş vaziyetteyiz. Kendileri pite gireli neredeyse 6-7 tur oldu. Biz daha 2 turluk lastiklerle ilerliyoruz. Şu anda da bu iki Williams'ı neredeyse yakaladık sayılır. Önde Albon Sargent geride bıraktı ki Sargent temposu şu anda çok yavaş. Bakalım Perez'e beraber geçebilecek mi? Sarı bayraklar var. George Russell. George Russell spin atmış vaziyette önümüzde. Şu anda yola durmuş vaziyette. George Russell kendisi geri dönmeye çalışıyor.
Green flag.
Yanlış görmediysem ve güvenlik aracı devrede 14.
Safety car, safety car. No overtaking, reduce your pace.
turda.
Keep your delta number positive as we form up.
Güvenlik aracı şu anda Mayländer içeriye dahil oluyor. Bakalım George Russell'a ne olmuş? Önünde Hamilton var, takım arkadaşı. Burada arka düzeye çıkarken arkayı kaybetmiş. Duvara çarpmış ve ön kanadını kırmış vaziyette ki arka kanadının da arka süspansiyonun da belki hasar almış olma ihtimali var George Russell'ın. Bakalım yarışa devam ediyor mu? Evet, şu anda kendisi geri döndü. En arkada görüyorsunuz şu anda yarışa devam edebiliyor. Ve güvenlik aracı geldi pist üzerinden dağılan parçalar yüzünden biz bir kez daha pit yapacağız. AI'ye karşı lastik avantajı elde etmek için burada 2-3 turda 2-3 turdur arkadaşlar.
Okay, off we go, back into the race. Perfect job from you and the crew there, mate. We're delighted with that.
Oyunda lastik avantajı çok önemli. O yüzden elimden geldiğince bu şekilde bu fırsatı değerlendirmeye çalıştım ve 16.
Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross onto the track.
sırada şu anda güvenlik aracı periyoduna geri dönüyoruz. Tabi grup birbirine yakın olacak. O yüzden kaybedecek bir şeyimiz yok. Kolay bir şekilde yükselebileceğimizi düşünüyorum. Artık lastiklerimizin iyi olduğu aralıktayız.
ortamları kullanabildiğimiz aralıktayız ve şu anda sarı bayraklar sallanıyor derken şu anda gaza bastılar ama maalesef Yuki Tsunoda biraz yavaş kaldı orada. Şu anda çizgi geçmeden kendisini geçiş yapamayacağımız için kendisini geçmedi.
Okay, clear.
Frenlemeye doğru gelirken önce kendisini, ardından Alexander Albon'u geçmeye çalışıyoruz. Çekiş avantajımız var bu sefer. Albon'a karşı bizim avantajımız var. Dış taraftan tutmaya çalışıyoruz şu anda Williams pilotuna karşı. Ama Albon yarışın başından beri bizi rahat bırakmıyor. Gerçekten Alexander Albon'un arka kanadını ezberledik. Yine kendisi geçmeyi başardı ama artık orada dur diyeceğim Alexander Albon'a. Dış tarafa doğru çok geç bir frenle beraber attı kendimizi ve Albon'u sonunda yarışın başından beri geçemediğimiz Albon'u geride bırakmayı başardık.
Let's use overtake and burn off some of this energy.
Yani Albon bizi bu yarış biraz uğraştırdı. Bakalım elimizden gelen şimdi hızlı bir şekilde yükselmeye çalışacağız. Takibi sürdürüyoruz şu anda Haas ve Alfa Romeo pilotları şu anda arkada ön dizilmiş vaziyetteler. Hülkenberg, John Magnussen ve Bottas şeklinde derken sağ altta maalesef motor patlıyor. İnanılmaz, inanılmaz. Böyle bir yarışın üzerine, bu kadar şanssızın üzerine maalesef bir de motor patlatıyoruz. Gerçekten inanılmaz. Yani bütün sezon büyük ihtimal bu patlattığımız 5. veya 6. motor olması lazım arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam 5 de olabilir, 6 da olabilir. Bir tane de DNF'imiz vardı normal kaza yüzünden, onu hatırlarsanız. Ama gerçekten yani kabul edilebilir bir şey değil. Mercedes motoru gerçekten çok dayanıklı ama oyunda maalesef ki Mercedes motorunun ne kadar sıkıntı yaşattığını görüyoruz. Bu da çok enteresan ve maalesef Charles Leclerc'e sadece 1 puan fark açabilseydik şampiyonluğumuzu ilan edeceğimiz yarışta yarışçı kaldık ve yarışı McLaren pilotları kazanmayı başardı ve şampiyonluğun düğümünün çözüleceği yarış Abu Dhabi'ye gideceğiz.
And as they take the checkered flag, the fans go wild. They throw the bags in Las Vegas. The strip has been conquered.
Onu da bu videonun yayınlandığı akşam Abu Dhabi Grand Prix'ini canlı yayında oynayacağız.
Talk to me. What do you think it was that sealed the win for them?
Gelip canlı izlemek isterseniz hepinizi beklerim.
Well, they certainly stood out as a driver with tons of confidence on the track.
Yayın saatini belirteceğim. Diğer türlü video yayından sonraki gün, umarım yetiştirebilirsem yayından sonraki gün yayında olacak ve Aston Martin kariyerini noktalayacağız.
I think their ability to keep their cool, even during some of the more hectic parts of the race, they were able to capitalise on the mistakes of other drivers, giving them the opportunity to make their way to the top spot with ease.
Umarım şampiyonluğu biz alırız. Gerçekten sonuna kadar biz hak ettik. Galibiyet sayısında da pole pozisyon sayısında da biz zaten öndeyiz. Bakalım. Umarım güzel bir yarış olur.
As the winners make their way up to the podium, one can only imagine the celebrations that will take place at McLaren tonight.
Maalesef ki hani puan farkını açamadık. Leclerc de iyi bir şekilde yarışı bitiremedi. 7. sırada kendisi bitirdi ve aramızda 18 veya 19 puanlık bir fark var.
Congratulations to everyone on the team, securing the win and proving that they're a force to be reckoned with out on the track.
Yani Leclerc yarışı kazansa bile biz büyük ihtimal yarışı 7. veya 6. bitirdiğimiz takdirde şampiyonluğu elde etmiş olacağız. Onu da söyleyeyim. Biraz sonra puan durumuna bakacağız. Bu videoluk bu kadar oldu arkadaşlar. Biraz sesim garip de anlatımda zorluk yaşamış olabilirim. Kusura bakmayın. Çok dar bir vakitte biraz da yorgun bir şekilde çekiyorum. Kusura bakmayın. O yüzden
So let's review the driver's standings. Well, not the result our points leader would have wanted, but it certainly makes things interesting going forward.
sürçülisan ettiysem affola diyelim. Charles Leclerc görüyorsunuz kendisi yarışı 7. sırada tamamladı ve aramızdaki puan farkı şu anda 19'a düşmüş vaziyette.
Let's focus on the driver of the day, Anthony Davidson.
Hep birlikte izleyip göreceğiz. Takımlar şampiyonası da yine benim DNF'imle beraber biraz sıkıntı oldu ama Alonso takımlar şampiyonası için iyi puanlar topladı.
Who do you pick? Oscar Piastri gets my vote today. It's time to check out the constructors' standings.
3. sırada yarışı bitirmiş vaziyette.
Aston Martin move up to the top of the standings.
Bakalım iki düğümde Abu Dhabi'de çözülecek. Şu anda şampiyonluk hiçbir şekilde belli olmamış vaziyette.
I'm equal parts exhausted and elated with this weekend of Formula One, so be sure to join us for the next one.
Hep birlikte izleyip göreceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Formula 1 ile kalın. Akşam yayını hepinizi bekliyorum. Bakalım Aston Martin kariyerinin finali nasıl yapacağız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Formula 1 ile kalın. Bay bay.